Rahat beyler. Bana sorusu olan var mı beyler? Güzel. Güzel çünkü 2 gündür hayatımda hiç duymadığım kadar çok soru duydum. Ve bunların hepsi benim cevabını bilmediğim sorular. Soru yok ama kafalar dolu ha. Ha Murat, dolu mu kafalar? Ha Serdar? Turan? Ne diyorsunuz? Ha? Komutan çapkınlık yaptı. Gitti çapkınlık yaptı. Kız terörist çıktı. Öyle mi diyorsunuz? Ha Galip, öyle mi diyorsun? Bozok keklendi. Bozok aşık oldu. Gitti aşık olduğu kız terörist çıktı. Öyle mi diyorsunuz? Emre öyle mi diyorsun? Ha?
Ben aslında merak ediyorum komutanım.
Merak ediyorsun. Tabii ya. Merak ediyorsunuz. Hepiniz merak ediyorsunuz.
Terörist diyorlar komutanım. Terörist. Terörist lafını duyunca sırtımdaki her bir tüy dikene dönüşüyor. Sizin öyle olmuyor mu komutanım?
Komutanım, bunun sizinle bir ilgisi yok.
Benimle ilgisi yok. Bütün konunun ortasındaki aptal benim. Ama benimle ilgisi yok, öyle mi Bayram?
Böyle bir durumda siz ne yapmamızı beklerdiniz komutanım? Her şeyi boş verip devam mı edelim?
Ben bu adamlar yüzünden gece bir saat kesintisiz bile uyuyamıyorum. Ayhan hastanede karnı paramparça. Turgut'un kardeşini daha yeni mezara verdik. Ne bekliyorsun ki? Şimdi Aslı Özkaynak bu adamlardan biri ise tabii ki de yani. Eve mi gideceksin?
Evet. Bu yaşananlardan sonra sen bize gelmek istemezsin herhalde. Değil mi Serdar?
Abi biraz abartmıyor musun?
Bana abi demeyi kes lan.
Haberleri izleyen herkes şoka girdi. Ben de öyle. E bu tim böyle bir şey sorar şimdi. Bozulduğun şey buysa.
Bozulduğum şey bu Serdar. Bozulduğum şey tam da bu Serdar. Bu.
Tamam komutanım, ben sana bir şey demiyorum.
Oğlum ben hayatımın son 15 yılının en güzel anını o kızla çay içerken geçirdim. Pişman mıyım? Ben pişman olmaktan nefret ederim Serdar. Ben pişman olmam.
İnşallah o da böyle düşünüyordur. Yoksa sen de çay içerken bazı köpeklere nasıl bilgiler veriyordu? Hiç düşündün mü?
Ne yapıyorsunuz be? Kes sesini!
Bana kızınca ne olacak? Bana kızınca ne olacak?
Oğlum kes sesini dedim!
Komutanım, komutanım! Çıkışlar iptal. Hareket emri verildi. Kopuz Albay 15 dakika sonra hangarda içtima alacak.
Tamam, yok bir şey. Tamam. Tamam lan, yok bir şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.